Selamünaleyküm arkadaşlar. En kolay bağlama dersine hoş geldiniz. Dersimiz kısa sap 19 perdedir. Eserimiz Ben bu aşkın çilesini yanar çektim, tüter çektim. Kayseri Develi ilçesinde yaşamış, 1800'lü yıllarda yaşamış büyük bir ozan, aşık, Aşık Seyrani'nin kendi şiirinden bestelenmiş bir türküdür. Çok keyifli, güzel bir türkü. Grup Manga'da seslendirdi, dinleyebilirsiniz. Eserimiz mi natürel alıyor. Si bemol kullanıyoruz. Fa diyez var. Hazır kalıp bunu uzun sapta gösterdim. Kısa sapta da aynısını anlatacağım. Buraya bir gel. İlk birinci notalarımız çok önemli biliyorsunuz. Fa, mi, re. Fa, mi, re. Karaman. Fa, mi, re, mi, re, re. Yapıyoruz bakın. Fa, mi, re. Akabine mi, re, re. Akabine mi, re, do. Re, do, do. Fa, mi, re, mi, re, re, mi, re, do, re, do, do. Bir daha yavaş şekilde. Fa, mi, re, mi, re, re, mi, re, do, re, do, do. Ben de şaşırdım bak, ben de çalamadım. Yavaş yapınca, notalar söylemeyince. Tekrar ben de baştan alayım. Bu kadar basit. Gel buraya. Fa, mi, re, mi, re, re, mi natürel basıyoruz. Mi, re, do, re, do, do. Şimdi arkadaşlar ikinci bölüm de bunun hemen hemen aynısı. Bakın. Re, do, do aynı. Şuraya gel, odaklan. Re, do, do aynısı. Mi, re, do, mi, re, do da aynısı. Mi, re, re, fa, mi, re. Sadece burası ikinci bölüm 1 ve ikinci bölümü farklı. Ne demişiz? Mi, fa, sol.
Mi, fa, sol, 1 mi. Birinci parmakla fa'ya geldik. Üçüncü parmakla sola bastık. Mi, fa, sol. Tekrar bunu geri geliyoruz. Fa, mi, re. Mi, fa, sol. Kaldırdık üçüncü parmağımızı. Fa, mi, re. Öbür tarafı zaten biliyorsunuz. Mi, re, do, re, do, do. 1, 2, 1 ile 2'yi birleştirelim. Var mı bir sıkıntı? Yok. Çok kolay. Bir daha gel buraya. Fa, mi, re, mi, re, re, mi, re, do, re, do, do. Mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, do. Gel. Re, do, re, do, si. Si bemol basıyoruz. Re, do, si, do, si, si, do, si, la, si, la, la. Tek tek gelelim. Re, do, si yaptık. Do, si, si, do, si, la. Son hamlemiz si, la, la. Re, do, re, re, do, si, do, si, si, do, si, la, si, la, la. Tekrar re, do, si, do, si, si, do, si, la, si, la, la. Solfejlemeden. Tabi hızlı yaptığımız zaman eser çıkıyor. 1'i 2'yi 3'ü bir çalayım buraya kadar. Şimdi arkadaşlar bu 7-8'lik aksak bir eser. Burada da yazdım zaten 7-8'lik. La, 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 la. La'nın biri 8'lik yani uzun. İkinci la, la hemen kısa 16'lık. Üçüncü, dördüncü la da uzun. La, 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 la. Umarım anladık. La, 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 la. Bakın. Karar sesimizi alıyoruz tabii ki burada. La, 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 la. Ya da bunu yapamıyoruz. Sadece la'ya basıyoruz. La, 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 la. Bir tanesi uzun. İkinci ve üçüncü la hızlı. La, la. Tekrar alttan çektiğimiz uzun la. Yani şöyle la, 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 la. Mızrabı çek. La, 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 la. Uzun, kısa, kısa, uzun. Bu kadar basit. La, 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 la.
Söz kısmına gelelim. Söz kısmını potru üzerinde bir bakalım. Fa diyezi kullanmışız. Sol, la. Fa, sol, la. Buraya hızlı geldik. Şuralar size. Fa, sol, la. Tekrar geriye geliyoruz. Sol, fa, fa. Fa diyezleri kullanıyoruz. Tekrar sol, fa, mi. Mi gene fa diyez. Fa, fa diyez. Burada mi natürel. Yalnız şuna dikkat edin arkadaşlar. Sadece şuraya karıştırmayın. Sondaki fa natürel kullanacağız. Bak bunlar fa diyez, fa diyez, fa diyez, fa diyez. En sondaki fa natürel. Natürel fa. Burayı unutmaz, düzgün kullanırsanız eser çıkar. Saz üzerinde gelelim. Fa diyezden başlıyoruz. Biliyorsunuz mi, fa, fa diyez 3. Ama fa diyez diye okuyoruz. Fa, sol, la. Birinci parmak, birinci parmak, üçüncü parmak. Fa, sol, la. Parmağımızı kaldırdık. Soldayız. Sol, fa, fa. Tekrar sola basıyoruz. Fa, sol, fa diyez, mi, natürel fa, fa, mi, mi. Bunu pratikte yaptığımı daha kolay çıkar tabi. Fa, sol, la, sol, fa, fa, sol, fa, mi, fa, mi, mi. Aynısını. Burada şöyle bir şey var değerli dostlar. Burayı çaldık ya, burası söz kısmı zaten. Birinci çaldığımızda sözleri okuyoruz. İkinci çaldığımızda cevap kısmı oluyor. Ben bu aşkın çilesini yanar çektim, tüter çektim. Yedim gonca sillesini, yedim gonca sillesini, bülbül bülbül gibi öter çektim. Aman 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 aman, dokunmayın şu faniye, döner dünya geçer zaman. Böyle bir şey. Sözleri okumamda bir sakınca yok. Zaten bizim Develi'nin bir aşığı, kimsenin eseri değil. Telif hakkı olmadığından dolayı sözleri de çok güzel. O kadar anlamlı güzel sözleri var ki inanın internetten indirin. Ben bu aşkın çilesini yanar çektim, tüter çektim. Yedim bunca sillesini değil, bak bunca değil. Yedim gonca sillesini diyor. Bülbül diyor, goncanın diyor sillesini yedim. Oralar yedim bunca sillesini diye söylüyorlar ama bunca yok, gonca. Yani bülbül goncaya sitem ediyor. O kadar harika bir sözleri var. Eşe dosta tavsiye ederim. Bu türküyü öğrenin. Son kez bir diğer çalayım ben parçayı.
Şimdi duygu dediğimiz olay var arkadaşlar. Duygu nedir? Enstrümana, müzik aletine verdiğimiz duyguyu nasıl hissettiririz? Mesela bak burada çok çalmak, çok saza abanmak, iyi çalıyor demek değil. Duygu nedir? Biraz sazın volümünü kıstığın zaman o duyguyu, o hissiyatı karşındaki insana hissettirirsin. Yeri geldiğinde tabii abanacaksın. Yani ses volümünde düşmeler, alçalmalar, yükselmeler bu karşı tarafa verdiğiniz duyguyu hissettirir. Siz de mutlaka saz bağlama çalarken kulağınıza küpe olsun. Mutlaka bütün enstrümanlarda sesi böyle kısın. Bazen volümü yükseltin. Bazen mümkün olduğu kadar en alt seviyeye kadar düşürün. Bu daha kaliteli bir bağlama, saz veya müzik aleti çalmanıza vesile olacak. Kayseri Develi ilçesinden ben Ali Yıldız, saygılar, sevgiler sunuyorum. Gene söyleyeceğim. Nokta dostlar bir yorum yapın, bir teşekkür yazın, beğeni yapın, abone olun. Çünkü kanalımız çok zayıf şu an. Korumasız durumda. Korumaya ihtiyacımız var. Zaten şu anda da 1-2 aylık kadar bir süreç var. Bunda kanalımızı güçlendirmemiz lazım. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorum yapın. İzleyin, beğeni yapın. Sizden ricamdır. Kimseden ben para pul istemiyorum. Mümkün olduğu kadar da güzel eserler ortaya çıkartmaya çalışıyorum. 1, 2, 3, 4 bu türkünün olduğu, oluşatı olacağı bu. Bunu bir özel bir yere gitseniz size 4-5 derste belki zor anlatır. Bu kadar basit ya. Bu gözünüzde büyütmeyin saz çalmayı, bağlama çalmayı. Görüşmek üzere.